Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı işler, hayırlı haftalar arkadaşlar. Günlerden pazartesi ikinci aracımızı aldık, Megane 2. Arkadaşlar Milli Piyango'dan çıkan araç gibi bir araç bu. Niye derseniz birazdan sizlerle paylaşacağım. Araçta ciddi sıkıntılar var. Şimdi bir bilgisayara bağladık. İkinci el ekspertizini yapıyoruz. Ve araç satışta arkadaşlar. Ama müşterimizin bunlardan haberi yok. Ben bu araçla teste çıktım. Yaklaşık 6-7 tane kusuru var. Şimdi sizlere göstereceğim aracın ne sıkıntıları var, neyi var. Ya bu gaz olayı arkadaşlar bizi mahvediyor. Yani böyle bir işçilik yok ya. Mide bulandırıyor. Yani bunun içinde nasıl arıza arayalım arkadaşlar? Şöyle bir seyyarı ben bir alayım. Şunu şarja koyalım. Şimdi arkadaşlar tamirciyiz. Tamir işi yapıyoruz ama Allah aşkına yani biz burada göründüğü gibi nasıl bir işçilik yapalım? Ne yapalım? Bu nasıl bir gaz sistemidir? Yani her yer birbirine girmiş ya. Yazık günah abi ya. O yüzden gazlı arabadan nefret ediyorum arkadaşlar. Kendimde bir 2000 model araç var. Ben dahil gazlı kullanmıyorum. Sırf şu muhabbet yüzünden. Yani mide bulandırıyor. Yani hiçbir şekilde işçilik yok. Nasıl sökeceksin, nasıl takacaksın? Şuraya bak, karman çorman. İşçilik sıfır arkadaşlar. Neyse konumuza dönelim. Aracı ben şimdi havaya kaldıracağım arkadaşlar. Sizlere göstereceğim ne sıkıntısı var, neyi var. Alttan hep beraber göreceğiz. Kaldıralım. Araç arkadaşlar sürüş esnasında geri vites taktığınız zaman küt diye bir ses yapıyor. Sesin de sebebi var. Alttaki kulak bildiğiniz yamulmuş. Ve aracımızda şöyle bir sıkıntı var. Kartel tapaları biliyorsunuz. Renault grubunda kartel tapa pulları değişiyor arkadaşlar. Şimdi şuradan balasına da bakalım ne durumda diye, balasıymış. Şimdi bunlar da kartel tapa pulu değişiyor. Fakat ustamız bildiğin silikon yapmış. Sanki bir daha sökülmeyecek o kartel tapası. Ustalarda da var problem arkadaşlar. Elinde pulun yoksa bu kartel tapasını sökme kardeşim. Yani bu kadar basit. Kaldır. Tamam. Şimdi arkadaşlar aracımızı kaldırdık. Birinci problem, yani en mide bulandıran görüntü bu arkadaşlar. Kartel tapası bildiğin macun yapmış buraya, yani silikon. Böyle bir işçilik yok arkadaşlar yani. Buraya bir tane kartel tapa pulu koyacaksın. Karteli sıkacaksın. Sonrasında geldik. Arkadaşlar egzoz manifold göründüğü gibi inşaat işçiliği yapılmış resmen.
Şimdi bakıyoruz bakıyoruz buralar neyse hani idare bu kadar da olur diyoruz. Yani çok arabada denk geliyor ama asıl olay aslında şu. Sebebini ben de tam çözemedim. Şimdi gördüğünüz gibi şanzıman traversin üstüne oturmuş. Ve müşteri bunu bayağıdır böyle kullanıyor. Şanzıman kulağına baktığımızda arkadaşlar geriye doğru bükülmüş. Şanzıman kulağı düpdüz olması lazım. Şöyle uzaktan göstereyim. Şanzımanımız şu an şasenin üstüne, yani traversin üzerine oturmuş durumda. Bununla ilgili bir çalışma yapacağız. Bu traverste yamukluk mu var? Yani hasar mı var? Veya üstte kulak mı kopmuş? Tek tek bakacağız buna. Şimdi lifte kaldırdık ama kulak sıkıntılı gözükmüyor. Ben buradan yukarıdan görebiliyorum ama ne olduğunu detaylı bir şekilde inceleyeceğiz. Bize de sürpriz oluyor şu an. Hem bilgisayara bağladık aracı. Bir yandan ekspertizini yapacağız ve egzoz manifoldumuzda kaçak var arkadaşlar. Egzoz manifoldunda kaçak var. Kaynak işlemi de olmuş daha önce zaten. Evet, arızalarımız bunlar. Bunların üzerinde bir yoğunlaşacağız. Bir bakalım neler görüyoruz. Egzoz kaynatılmış daha önce. Ya bu araçlara böyle var ya, değişik değişik sistem yapıyorlar arkadaşlar. İnan insanın araba yapası gelmiyor. Şimdi burada ne var? Burada bir amasör farklı. Evet, bir tane amasörümüzün durumu ince. Bir tane amasörümüz kalın. Farklı bir amasör sanki kullanılmış gibi duruyor. Evet, bir aracımızı inceliyoruz hep beraber. Bakalım neler göreceğiz, nelere şahit olacağız. Sizlerle paylaşacağım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, Megane 2 aracımız çalışıyor. Arıza tespit cihazına bağladık. Arızalarımızı tek tek yazdık. Aracın vanosunda, gaz kelebeğinde, ondan sonra manyetik valfte hepsinde arızalar mevcut. Arkadaşlar şunu fark ettik. Bu araba önden hasarlı. Yani buradan radyatörlerden belli. Ama burayla ilgili tampon demiri vesaire yeni değişmiş. Öyle zannediyorum çünkü çırt mırt bilmem ne yapmışlar. Sebebi de şu. Gördüğünüz gibi şase olan bölüm işlemli arkadaşlar. Yani şunu gel bir dakika. Yakışıklı tut bakayım. Bakın arkadaşlar, şunu araladığımda gördüğünüz gibi burada şasede işlem var bu araba. O yüzden büyük ihtimal bu şanzıman kulağı biz biraz düzelttik burayı. Hala motor şaseye yakın arkadaşlar. Zaten sürtmüş. Küt küt vuruyor bu motor kulağı. Bunların hepsini müşteriyle paylaşacağız arkadaşlar. Araba hasar aldığı zaman işi bitiyor arkadaşlar. Bilginiz olsun yani. Geri dönüş olmuyor. Şanzıman soğutucumuzun orada yağ kaçağı var. Bayağı bir yağ kaçırmış. Arabayı bir inceliyoruz detaylı.
Arıza lambalarımız falan var. İyi bir masraf var arkadaşlar arabada toplanması için. Burada okuyucu ile ilgili bir sorun var. Tesisat mı? Egzosun kendisinden mi belli değil. Bir dakika seyyarı tutalım. Şuraya da bakacağız beraber arkadaşlar. Burada tesisat kopmuş mu bakalım. Yok, kopuk yok. Arıza veriyor lambda sensörleri, yani egzoz sensörleri arkadaşlar. Bunlara da bir bakacağız. Bir de araçta şöyle bir sıkıntı var. Aracın marş dinamo kablosu egzosa sürtmek üzere. Yani bu şu oluyor arkadaşlar. Araç tutuşabilir yani. Bu egzoz buraya sürtmemesi lazım. Yani marş dinamonun tesisatına sürtmemesi lazım. Artı eksiyle buluşuyor. Kısa devre yapar Allah korusun. Ondan sonra al başına belayı. Ve işlem bayağı sıkıntılı bu arabada arkadaşlar. Bunları tek tek müşteriyle paylaşacağız. Ona göre değerlendirsin arkadaşlar. Belki biz bu arabayı yapmayabiliriz arkadaşlar. Çünkü bayağı zaman gerektiren ve işlem uzun bir araç arkadaşlar. Bir değerlendirip sizlere bunun hakkında video çekip hazırlayacağız arkadaşlar.